Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir etiket Tofaş videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok güzel bir güncelleme ile karşınızdayım. Dostlar biliyorsunuz ki bu oyunu her güncellemesi, her gelen arabada videosunu çekiyoruz ve bugün de onlardan biri. Şu anda Kick'teyim, yayın tekrar size paylaşıyorum. Etiket Tofaş'ta EGEA gelmiş. Dedim ki neden çekiyoruz, hızlı bir şekilde giriş yaptık. Daha önceden biliyorsunuz ki Kornet veya şöyle otobüs veya kamyon falan, özellikle TRANSİT geldiğinde videolarını çekmiştik. Bugün de EGEA gelmiş. EGEA'ya çekeceğim ama EGEA bende böyle gözüküyor. Emülatörden kaynaklı da olabilir. Bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim ama ilerleyen dakikalar lastikleri falan taktığımızda kendine geliyor. Haberiniz olsun diyelim. Modifiye basıyoruz. Parçaları basıyoruz. Buradan tavan bagajdan başlıyoruz dostlar. Tavan bagajı ilk olarak arabamı yapacağım. Daha sonra yayında arkadaşlar beraber gireceğiz. Şöyle arabamızı biraz uzaktan baktığımızda göstereyim şöyle arka. Şöyle polis sireni takılabiliyor sadece ama ben polis sireni falan takmayacağım çünkü neden takayım? <laughs> Rüzgarlığa giriyoruz. Arkaya bildiğiniz herhangi bir şey. Bak şu. Aslında baktığında çok büyük bir şey değil ama ufak da olsa güzel bir spoiler tarzı bir şey veriyor. Bunu alalım bakalım. Bir tane parça zaten. Jantlara geldiğimizde arabanın üç dört tane jant seçeneği var. O yüzden hemen dur lan, jantlara gel şöyle. Jantlara geliyoruz. Bak şurada arabanın bir bu var. Daha sonra arabayı havada yerden kaldırdığım zaman bu kendine gelecek. Bilginiz olsun. Güncellemeleri düzeltecekler diye tahmin ediyorum. İnşallah düzelttiler. İnşallah yani. İnşallah düzelttiler. Düzeltmezlerse zaten böyle oynayamayız ama neyse. Biz normal yapalım arabamızı, daha sonra göreceksiniz. Ben bu jantı çok seviyorum. O yüzden bu jantı alacağım. Yani beş kol jantlar tatlıdır agam. Aldım gitti, hadi, hadi hayırlı olsun. Ekstralardan da şöyle bakayım içeride bir şey var mı? Ekstralar yok. Aynalar var mı? Yok. Ön tampon var. Ön tampondan size şöyle göstereyim dostlar. Ee, az sonra şu anda Kick'teki yayındakilerle bu arada video çekiyoruz. Onlarla beraber oda açıp onlarla beraber gazlayacağız. Şimdi ön tampon. Agam ön tamponu modifiye fuarı gibi yapacağımız için şunu mu alsak lan chat, ne diyorsunuz? Ha? Ya da şu. Oo bu güzelmiş.
Biri orijinal tampon, biri Civic tampon.
Oğlum bir dakika. Şu iyiymiş lan. Değil mi? Bu iyi mi lan Burak, ne diyorsun? İyi be.
O Civic'in tamponu abi. Güzel duruyor.
Civic olsun oğlum. Güzel dursun. Güzel duruyor yani bence. Bence güzel aga. Ben bunu alırım aga.
Güzel duruyor.
Ben bunu aldım. Ama şimdi karlıkları falan göremediğimiz için biz bunu nasıl yapalım? Önce o zaman arabayı yerden süspansiyonu kaldıralım. Süspansiyon nerede? Buradan mıydı süspansiyon?
Oradan çıkman lazım.
Buradan çıkmam lazım. Önce arabayı süspansiyonunu kaldıralım.
Parçalarda yok.
Tamam, yerden biraz kalksın. Sonra aslında şey yapalım. Modifiyemizi yapalım. Ha, sonra indiririz geri aşağı arabayı. Ha, şöyle süspansiyonu kaldıralım. Araba kendine gelsin aga. Öbür türlü yapamayacağız çünkü. <laughs> Arabayı şöyle kaldırdık şimdi. Ön tampon aslında öbürüne bir daha bakalım da. Emin olalım bir dakika. Şu. Bu orijinal zaten. Bu bu güzel değil. Bu Mugen'inki. Ya bu güzel ya. Ben bunu aldım. Ön lip varmış bir de. Ön pardon, karlık. Karlıktan ekleniyor. Ha, yan taraf. Oo bu güzel. Bir dakika, hangisi lan? Oğlum bunu mu yapsak, bunu mu yapsak? Aleykümselam T C Emre, hoş geldin kardeşim.
Bir de arka tampona ekle.
Dur ona sırayla gidiyorum. Bunu alayım mı? Değişik bir çizgisi var ama. Aldım gitti ya. Vallahi aldım. Ön, ön farlar. Farlara bakalım dostlar. Şimdi bir bu var. Hmm, bu. Bir de bu alınmıyor. Bu ikisi aynı. Ha, zaten bir tane far seçeneği alıyormuşuz. O zaman bunu alacağız mecbur. Panjura göre yok. Ee, koltuk ön kaput. Kaputa ne eklemişler lan? Kaputa ne ekleyebilirsin ki bakayım. Ha, bu mu? Bu yani biraz daha aşağıda olması lazım sanki ya. Çok yukarıda olmuş gibi. <laughs> İsmi Emir Reymen Gencer. Hoş geldin kardeş. Şöyle alayım. Arka tamponu başlayalım dostlar. Şimdi burada artık araba kendini gösterecek. Çünkü araba içi boş gözüküyorken. Oh my god. Oo, Honda'nın tamponu. Bu zaten orijinal tampon. Bir de Honda var. Şimdi biz bunda Honda'nınkini alalım bunda. Almışken Honda olsun. üç kuruş fazla olsun. Tatlı bir şey olsun. Hayırlı olsun. <laughs> Anten manten hiçbir şey yok. Ön ne? Ön anten mi? Ön anten koymuşlar da. Ön anten. Ön anten bir şey gözükmüyor. Var ama yok. Ya oyun yapımcısına buradan sesleniyorum dostum. Ya şu şeyi zaten biliyorsun ki her videonu, her güncellemeni video olarak paylaşıyorum. Şu modifiye seçenekleri biraz daha çeşitli yaparsan çok mutlu edersin beni. Çünkü güzel bir oyunum var. Gerçekten oynamayı eğlenceli oluyor. Ama bu biraz eksik gibi ya. Bunu değiş, yani bunu yapmak lazım artık. <laughs> Uygulama yapmadım diye galiba. Olabilir. Bakacağız şimdi. Neyse. Evet, arabamız böyle oldu dostlar. Arabamız bu tarz bir şey oldu. Yani ön tarafı böyle panjur falan. Şuraya logoya benzer. Ya logo olmasa bile hani zaten logoyu koyamazsın lisans olmadığı için. Ama buraya bir şey koymak lazım. Bu boş gözükmesi artık yani ne bileyim. on numara oyunum var ama bazı şeyler eksik gibi yani ya. Yani diğer oyun mobil oyunlarla kıyasladığımızda ufak tefek sıkıntılar var gibi. Çingen kasa yazmışız. Ne alaka lan? Vay arkadaş. <laughs> Ama güzel oyun yani. Harbiden ben oynamayı seviyorum. Neyse, skinlere bakalım. Skinde ne var? Ha, skin bir şey takmayacağız. Elbise. Bu adamın elbisesi miydi? Adamın elbisesi değişmiş zaten. Geç. Neyse, renk. Arabamızın rengi ne olsun dostlar? Bu sefer farklı bir renk yapalım. Ne yapalım? Arabamızın rengi ne olsun? Ha? Ne yapsak ki? Metalik yapma bu sefer ya da. Hangi renk yapak?
Kiralık EGEA beyaz.
Beyaz mı? <laughs> Parlamayı kapatalım biraz.
Kiralık paket.
Pembe. Oğlum olmaz lan, pembe olmaz. Kırmızı. Kırmızı yakar ya. Kırmızı güzel olur. Tamam tamam, kırmızı yaptım. Kırmızı yaptım. Metalik çok metalik yapmayak. Ha, şu iyi gibi. Bu sefer kırmızı olsun aga. Her zaman farklı. Pembe olmaz oğlum. Ne lan taksi? Sarı taksi. Taksi çıkması mı yapsak arabaya? <laughs> Şöyle bir şey. Oo, yalnız turuncu da güzel oldu ha. Harbi turuncu güzel oldu lan. Turuncu mu yapsam chat? Ne dedin? Beyaz renk mi? Beyaz.
Yok ya. Turuncu iyi gibi ya. Aldım ben turuncu aga. Parlamayı biraz kısalım. Çok parlamasın. Ben turuncu aldım aga. Cam boyası zaten camımız kopkoyu. O yüzden boyamaya gerek yok. Gibi. Şu açmaya gerek yok. Ah, kopkoyu olsun. Mis. Jant boyası var mı acaba? Jant boyası varsa onu da siyah yaparsak. Oo, jant boyası var. Harbi misin lan? Jantı şöyle hafiften grimsi bir şey yapsak. İyi oldu gibi ha. Oy, bir dakika. Arabanın bu rengi güzel oldu. Değil mi chat? Açık kırmızı. Yok yok, böyle güzel oldu aga. Turuncu şimdi bu önü basar, arkaya basar, hafif bir kamberi verdik mi araba şekil olur valla. Aldım ya. Ben bunu aldım. İç boya, iç ışığıydı galiba. İç ışığı da sarı yapak. İçeride de sarı turuncu yansın bir şeyler. Tamam. Şimdi süspansiyon ayarı. Yani süspansiyon basacağız zaten arabayı. Onu zaten olmazsa olmaz yani. Evet, bas kardeş şöyle. Ha. Yerde olacak kardeş. Yerde. Anladın? <laughs> Arkaya da basalım. Arkaya biraz offset'i verip aslında içeri almak lazım. Offset düş, araba çok dışarı ama böyle de üş. Şöyle yere sürtmezse sıkıntı. Ha? Daha iyi oldu gibi ha. Arkaya da offset'i bir arkaya alayım önce. Dışarıdan hop, şunun önü önü dışarı alabiliriz. Ön sıkıntı yok. Ha, kamber versek. Hafif de kamber verdik mi araba okey ya. Ön kamber. Arkaya da kamber verelim. Aa, kamber verdikten sonra aslında offset'i biraz daha dışarı alabiliriz bence. Oba. Bu da güzel. Oldu gibi ha chat. Ne diyorsunuz? O kişi açacağım açacağım server açacağım şimdi. Videoda selamlar, ben kaçak oyuna devam gelsin aga. Oyuna Doblo gelsin ya. Doblo güzel olur. Doblo'yu ben de bekliyorum abi. Bu oyuna Doblo lazım. Ticarilerle gazlayacağız sonra. Ticari buluşması yapacağım. Doblo da gelse okey, mis gibi olur. Bak jantlar güzel oldu da jantları keşke büyütebilsek mesela. Lastiği biraz daha büyütsek. Çok daha güzel olmuş. on numara ama da. Ford Courier var kankam zaten. Ford Courier var. Tamam, yazılara gerek yok. Evet, ilk araba benim arabam böyle oldu dostlar. Bence güzel bir araba yaptım. on numara beş yıldız araba yaptım. Bakalım bizimkiler nasıl araba yapmış. O zaman ben sunucuyu açayım, server'ı açayım. Bizimkilerle bakalım neler yapmışlar. O da ufaktan bir bakarız. Hadi bakayım. O zaman sunucu açıp geliyorum chat. Evet dostlar, şu anda dizildik, ana dizildik, böyle herkes yan yana dizildi ve efsane arabalar var. Gerçekten içinde kıskandığım arabalar var. Harbiden güzel arabalar var. Benimki en baştaki en güzel araba tabii ki turuncu, yani en güzel, burada en dikkat çeken renk benimki ve arabam da güzel ama jantı değişik bir şey yapabilirmişim. Onu size söyleyeyim, harbiden jantlar bayağı güzel seçenekler varmış. Onları görmedim ben. Nurettin böyle yeşil bir şey yapmış. Niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum ama jant falan da farklı olmuş. Arabayı iyice jantları içeri almış. Yani güzel denenebilir derecede orta düzey. Yani on üzerinden puan versem Nurettin'e Yani altı verirdim. <laughs> Açıkçası altı. Benimki dokuz puan. Bak dokuz puan onu diyorum. Kendimki dokuz puan. Hatta sekiz puan benimki. Nurettin altı puan derdim. Bunun ismi kim oldu belli değil. İsmi cismi belli değil. Sen kimsin lan burada? Bunun ne olduğu belli değil. Kim olduğu belli değil ama jantlar falan tatlı olmuş. Arabanın rengi beyaz olmuş. Bu galiba şirket arabasını modifiye yapıp gelmiş arabamızda. Olsun, güzel. Vallahi güzel. Değişik bir şey olmuş. Yani yenir mi yenir. Onur babasından çaldı arabasıyla gelmiş. Tamamen düz paket. <laughs> Hiçbir modifiye yok. Hiçbir şey yok. Dümdüz. Bir spoiler takmış. O da fabrika çıkış spoiler o derece. <laughs> Bayağı tatlı olmuş ama güzel olmuş harbiden. Yenir mi yenir. Şimdi bir dakika, bu araba, önce şu arabanın puan verirsek bu arabaya vereceğimiz puan sekiz puan. Bak bu sekiz puan. Onur yedi puan buradan alırdı. Benim gözümde bu, tamamen benim gözümde. Ve bugün en çok beğendiğim arabaya göre dostlar bence çok güzel olmuş. Rengi falan da çok tatlı, güzel olmuş. on puan diyeceğim tek bu araba. O Burak'ın arabası. Burak Köksal güzel yapmış bence. Harbiden güzel yapmış. Yenir mi yenir. Tatlı bir araba yapmış. Yenir mi? Ben yerim. O derece güzel olmuş. Keşke jantları ben de böyle yapsaydım dedim yani, o derece güzel olmuş. Neyse. Güzel de bir şey anladım. Bunun ön lipi var. Bunun niye yok? Bunda varken mod bunda yok mu? Onur'da lip yok. Bunda var. O takmış. Ha, janta yani bende de yok mesela lip. Ama bende seçenek de yoktu. Acaba tampona göre seçenek de artıyor mu?
Tamponla alakalı.
Onu bilmiyordum. O zaman bu tamponu takanlar bu lipi de takabiliyor. Güzel bir fikir olmuş olabilir yani, güzel olmuş. Evet, Mirage'e geçtik. Mirage'de son arabamız. Aga Mirage ne yaptın lan? Arabayı ne hale getirmişsin oğlum sen? <laughs> Bu ne iş olmuş ben anlamadım. Araba önü basmış, totoyu kaldırmış, jantları çapraz yapmış, farklı lastik bir şeyler yapmış. Değişik olmuş ama olmuş yani, hani bir şeyler olmuş. Vallahi tatlı bir şeyler olmaya çalışmış ama olduğu kadar olmuş, olmadığı kadar demiş. Güzel. Bence birincimiz Burak. İkincimiz ben tabii ki. <laughs> Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama yorumlarda bir belli edin kendini. Hangi araba iyi olmuş, hangisi daha iyi olmamış onu söylerseniz sevinirim. Bu tarz mobil oyunları da devamı gelmiş istiyorsanız da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çok güzel bir oyun gelmiş. Onu da en kısa zamanda çekeceğim, haberiniz olsun. Sondan iki değil mi? Vallahi Kral Başkan da diyor sondan iki diyor aga. Sondan iki. Bence de. Burak'ın arabası bir tatlı olmuş. Şu an chat'i görüyorsunuz. Chat Kick'teki chat dostlar, haberiniz olsun. Kick'te yayında oynuyoruz şu anda biz. Yani bu tarz oyunlarda güncelleme gelince yayında chatle beraber oynuyorum. O yüzden Kick chatleri falan da takip ederseniz beraber oyun oynayabiliriz. Haberiniz olsun. Yok ya bak sen. <laughs> Neyse. Şimdi bir görev gelmiş. Onu bir deneyeceğim ben. Taksi görevi gelmiş. Benim arabada taksi rengine yakın olduğu için bir onu deneyeceğim. Şurada galiba. Onun ne olduğunu bilmiyordum bugüne kadar. İlk defa gördüm. Bir denemek istiyorum. Şuraya bir dakika. Şuraya bir gideyim. Bak taksi durağı burası galiba. Şuradan dönüp geleceğiz o zaman. İleride de mi var? Yok. Burada. Tamam. El freni çek o zaman. Tamam, çek el freni. Çekemedim.
<laughs> El freni çekip dönecektim ama olmadı. Evet, taksi durağımız burası. Otobüs durağı yapmış abidin. Reklam izleme görevi. Haydi reklam izleyip görev alacakmışız. Ben o zaman bir reklam izleyeyim. Görev alıp geleyim chat. Hadi ben geliyorum. Evet dostlar, şu anda reklamı izledim ve şey aldım. Ee, görevi aldım. Görevi alınca şöyle üstüme taksi şey geldi. Bildiğiniz taksisi geldi. Ulan <laughs> oha. Lan kral git lan buradan. Oğlum adam geldi önümüze durdu. Git git. Git buradan. Ha bir de şöyle bir özelliği gördüm. Bu daha önce de var mıydı bilmiyorum. O yüzden size göstereceğim. Oyun ayarlarında burada F V'de, R V'de, A V'de diye seçenek gelmiş. Bu önce var mıydı yok muydu bilmiyorum açıkçası. Bu kademeli gaz da gelmiş. Bunlar var mıydı bilmiyorum. Eğer yeni gelmişse de bunlar da güzel olmuş. Haberiniz olsun yani. Yenir mi yenir. Tamam, şimdi şuradan bir yoldan açalım. Şöyle çıkalım. Şimdi ben taksi görevi aldım. Sağ üstte zaten gözüküyor gideceğimiz yer. Eski gibi de bir gelmiş ama galiba o normal tabletten gelmiş. Hadi bakayım. Şöyle yardıralım bir bakalım. <laughs> İçini de göstereyim. İçi çok güzel olmuş. Ya mobil bir oyuna göre harbi bu adam içini güzel yapıyor. Hız gaz kas kadranı falan böyle bak. Şu işarete kadar güzel yapmış. Ee, bir de şöyle bir ses var bak. Şeyi açınca tak tuk tak tuk. <laughs> Bayağı güzel olmuş ya bu bakımdan. Abi oyun güzel ya. Ben bu tarz oyunları seviyorum açıkçası. Yani mobil bir oyunda beklentilerimi karşılıyorsa bir oyun okey diyorum. Bence çok da güzel karşılamış baksana. Yavaş Burak, yavaş yavaş yavaş. Böyle yardıra yardıra gidelim bak. Aa kornaya falan bakmadık. Dur bir dakika. Korna nerede bunun? Korna nerede lan? Korna. Lan kornası yok arabanın. <laughs> Kornayı ben mi görmüyorum ya? Bu ne oluyor? Ha bunlar seviye sanasını sev kapat. Lan korna yok mu? Aa korna yok. Niye yok korna?
Plaka, plakaya baksana bir.
Ne?
Plakaya baksana.
Kimin?
Benim.
Ne yazıyor? elli yedi peynir. <laughs> elli iki peynir. Vay arkadaş peynir geldi. Ha. <laughs> Bu oyunda korna yokmuş ya. Ben korna var biliyordum ama yokmuş, neyse. Şimdi bu taksici görevi de gelmiş. Güzel olmuş bence. Zaten buna benzer bir görevi vardı daha önceden. Şöyle bir görev vardı. Ee, biliyorsun ki kamyonun arkasına falan yük alıp yük götürebiliyorduk. Bunu aynı mantıkla taksi yapmış. Yani bu da güzel olmuş. En azından şeyler daha tatlı olmuş. Yani taksilerinde, yani arabaların böyle bir şey etkileşim alması oyun için güzel olmuş bence. Benim görüşüm. Yavaş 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 yavaş. Oğlum bu şunu büyütme yok mu ya? Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz? Belli değil ki. İlk görevi şuraya mı gideceğiz? Adamı buraya getireceğiz galiba. O da güzel. Şurada el freni çekerek değil mi? Aa, taksi görevi bitirdiğiniz zaman para kazandın. Tebrikler. Eyvallah. <laughs> <laughs> Güzel ya. Bu bir tane mi görev var sadece acaba? Bir tane görev varsa Burak gel lan seninle bir otobana çıkart da bir yarışak geldiğimiz yerde. Gel tek tek atak gel. Ama şurada bir işaret çıktı. O ne işareti? Yeşil bir işaret var şurada ileride. Oraya nasıl gidebiliriz? Dur bakayım bir bakacağım oraya gidiş var mı? Orada bir yeşil bir işaret var. Yarış işareti gibi bir şey var. Acaba orada bir yarış mı var? Merak ettim. Buradan oraya bir gidiş var mı? Yoldan çıkabiliyoruz mu? Yok, çıkılmıyor. Çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Bir yolu yok. Allah Allah. Bilemedim. Neyse bir drak yapışır aga. Şimdi şuradan sağdan.
Neredesin?
Ben şu an neredeyim? Gidiyorum valla. <laughs> Aha burada bir şey var. Bu neymiş? Aha. Hastır. Lan! Eyvah. Kaldım ben buradan.
Üç noktadan yenileme işaretine bak.
Kurtarın beni. Ha. O şeye bastım, beni otobana attı. Neredesin lan Burak?
Geliyorum bekle.
Of yavaş. Onur yavaş. Onur mu bu? Kim bu? Onlar. Onlar değildir bu. V T C. Bu kim bilmiyorum ama fena vuruyor. <laughs> Abi de yaz. Abi arabayı çok basmışsın. Evet biraz fazla basmış da. Oo burada bir araba daha var. Bu ne? Emirhan ne yapmış lan bu? Dur bir dakika. Şuna bir bakalım. Bu da fantastik bir şey yapmış lan. Gel bakayım. Abi adam yerle bir edition yapmış. Emirhan çok basmışsın lan. Oğlum bu nasıl bir basık sesi? Bu araba gitmez ki. Bu ne lan? Abi o kadar basmış ki adam. Yani tamam basık seviyor. Oha kaza oldu. <laughs> Oo aslan o nasıl bir geliş öyle yavaş. Yani şeyin gelişi Emre için Mire için gelişi gördün mü? Sağ sol yaparak böyle tatlı bir giriş yaptı. Vallahi güzel yaptı. Neredesin lan Burak? Ay gelmiş. Hadi bak seninle bir kalkacağız şimdi. Bir kalkalım da el alem bir aslan görsün koçum. Hazır mısın? Hazır mısın lan? Hazırım desene oğlum. <laughs> üç, iki, bir, kalk.
Evet.
Adam aldı aga. Erken oturdun ama olsun. <laughs> Bırakma. <laughs> Uykun var mı abi? Var vallahi Emir'im. Var. Kral Başkan. Oğlum Burak beni geçerse kazanırsa banlayın. <laughs> O dörtlüyü de yaktı tam rolcü. Hadi bakayım. Göreceğiz göreceğiz. Aa, uçtuk lan yerden. Oha adam transite gelmiş. S iki binle gelen var. Transite gelen var. Normal gelen sayısı az. Bak. Oğlum ben niye orada bir kesiciye girdim lan? iki saniye yeter. iki saniye mi? Yeter yeter. <laughs> Bu yolun sonu nereye gidiyor acaba? Bırak dur bir dakika kalkak. Aldın. İlk yarışı o kazandı. Durun bir oğlum araba. <laughs> Dursana lan artık. Yavaş yavaş yavaş. Arabanın anasını ağlattın, gel. Bir daha kalkalım. Hazır mısın? üç, iki, bir, başla. Bu sefer de ben ayakta oturayım. <laughs> Nurettin baktık arabana Nurettin. <laughs> Şeker abicim var. Hile yapıyor. Bak böyle de alırız yani, anladın? Aa, o yalnız ışıklar falan güzelmiş lan. Bak bu tetayı ben görmedim. Harbi yenir ha, ışıklar güzelmiş. Ben bu haritayı da daha önce oynamadım. Bu harita da güzel olmuş. Yani biz daha önce sadece dağ haritası falan bir de köy haritası oynuyorduk. Yani bu da güzel olmuş yani. Ben yenir, yenir yani bu haritada. Oha viraj miraj var lan. Oynadık mı biz bu haritayı hatırlamıyorum doğrusu ya. Lan bir gidelim mi biraz? Gel bakalım. Farklı. E F çektiğimizde nasıl? Bak bu güzel olmuş. Bir önceki de Connect hiç güzel gitmiyordu. Çok fazla kayıyordu. Bu tatlı olmuş. Daha yol yapmışlar lan adamlar. Yanlıyor lan. Oynadık mı bu map'i? O zaman çok eski oynamışız. Çünkü hatırlamıyorum ben bunu. Yani çok eski oynamışızdır. Neyse. Burak dur müsait bir yerde de. Şöyle bir... Yok burası değil oğlum, müsait bir yerde dedim. Yolun ortasında duruyor adam. <laughs> Ne bileyim böyle bir... Böyle bakmalık bir köşe olur, bir şey olur. Dön lan. Hmm, abi kendini yorma. Aha dur. Şurası neymiş? Orası girilecek bir yer mi? Yok değil lan. Orası şey değil. Yukarıda vardır elbet bir yer. <laughs> Ne bileyim şöyle yol kenarı falan. Ağam hadi. Aslında var yarışarak gidecektik. üç iki bir diyecektik. İlk çıkan birinci en yukarı kadar da işte yapamadık. <laughs> Hmm. Yardır bakayım. Evet şurada bitirek ya. Tamam şurada bitireyim ben. Bitmeyecek bitmeyecek hesabı. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin de devamlı gelmesi istiyorsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Oyun yapımcısına buradan selam olsun. Oyun yapımcısında istediğiniz herhangi bir şey varsa da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çünkü oyun yapımcısı bize değer veriyor ve değer verdiği için de yorumlarımızı okuduğunu düşünüyorum. Çünkü her şeyde yorum yazıyor. Yani her güncellemede videosuna yorum yazıyor. Buradan yapımcıya selam olsun. İyi yayınlar diyelim bize. Ay iyi oyunlar, iyi oyun yapmalar diyelim. Biz de yayınımıza devam edelim. Bugünlük video bu kadar diyelim. Ay görüşürüz. Allah'a emanet. Yani YouTube kadrosu. Yayına devam.